Herkese merhaba. Basit Vegan ben. Sevgili dostum Eray. Bugün sizle beraber cızbız köfte yapacağız. Nasıl cızbız köfte yapacağız? Ne olacak?
Geleneksel ev usulü yapacağız ama vegan olarak yapacağız.
Heh. vegan yapacağız.
İnternette ilk defa bizde bulacaksınız cızbız köftenin tarifini.
Evet. Şimdi malzemelerimizi önce bir size anlatalım. Ee, soya kıymamız vardı. Önce suda on beş değil yarım saat beklettik.
Ee, şöyle yaptık. Aynen yarım saat kaynamış suda beklettik. Sonra e, katı yağ olarak vita yağı koyduk içine.
Vita koyduk. üç yemek kaşığı koyduk.
Aynen bu yüz elli, yaklaşık yüz elli gram soya kıymasına e, üç yemek kaşığı kadar vita koyduk.
Alta yazacağım zaten ben. Yemek kaşığı vita koyduk.
Hani siz daha yağlı seviyorsanız biraz daha koyabilirsiniz ya da daha az koyabilirsiniz.
Ve onu biraz pişirdik. Değil mi?
Aynen suda biraz pişirdik soya kıyması diri kalmasın diye.
on beş dakika falan pişirdik.
Evet.
O kadar pişirdik.
Biz kimyonunu da pişirirken ekledik, hatta kaynar su koyarken ekledik.
Ha evet.
Hani e, şey işlesin diye baharat.
Kimyon ekledik.
İsterseniz sonradan da ekleyebilirsiniz.
beş diş sarımsağımız var. Onu rendeleyeceğiz. Yarım bağ maydanozumuz var. Şurada baharatlarımız.
Baharatlar.
Bir buçuk ay, çay kaşığı kırmızı toz biber, bir buçuk çay kaşığı yine karabiber ve bir buçuk yem, şey, e, tatlı kaşığı tuz.
Toz biber. Tatlı kaşığı tuz. Aynı şekilde bir buçuk çay kaşığı kimyon.
Ha, kimyon içinde.
Biz önden koyduğumuz için burada değil.
Soğanımızı rendeledik. Bir tane soğan rendeledik.
Bir büyük boy soğan ya da iki orta boy da olabilir.
Aynen. Onun onun suyundan da üç yemek kaşığı mı ayırdık?
Evet, suyunda, suyunu sıkın rendeledikten sonra ayırın.
Ha, doğru.
Ondan üç yemek kaşığı suyu ayırın.
Ayırdık.
Kullanacağız.
Kullanacağız. Ee, altı.
Bir de altı yemek kaşığı galeta unu.
altı yemek kaşığı da galeta unumuz var. Pekmezi ne yapacağız? Ve zeytinyağını ne yapacağız?
Şimdi yumurta kullanmadığımız için e, tutturması için bir buçuk yemek kaşığı kadar pekmez koyacağız.
Pekmez. Pekmez koyacağız.
iki yemek kaşığı da zeytinyağı koyacağız.
Yağı da zeytinyağı. Evet. Birazdan yoğurmaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Heh. Şimdi önce kıymamızı yoğurma kabımıza koyduk. Üzerine önce altı yemek kaşığı galeta unumuzu koyuyoruz. Sonra bütün malzemeleri teker teker ekleyeceğiz değil mi? Bir sırası var mı Eray?
Ee, vallahi galiba <laughs> öyle olacak. Biz de internetten kopya çekiyoruz çünkü.
Bence her şeyi güzelce ekleyip yoğuracağız.
Ee, şimdi, aynen.
O zaman
Baharatları ilave edin demiş.
baharatlarımızı da ediyoruz.
Soğanı, ha pardon, önce şeyi, undan sonra soğanı, soğanın suyunu, pekmezi, sarımsağı ekliyoruz.
Soğanı
Sonra baharatları ekleyip tuzunu ekleyip e, şey yapıyoruz.
yoğuruyoruz.
Yoğuruyoruz.
E o zaman hadi ekleyelim her şeyi.
Ee, yirmi dakika mı yoğurdun Eray? on beş dakika mı?
O kadar olmadı ya. on beş dakikaya yakın belki ama on beş bile yok herhalde.
on dakika yoğurduk. Kıvamı da şöyle bakın yapışkan bir hale geldi.
Bir kenara soğan suyu koyun demiştik ya. Ee, biz kullanmadık onu.
Ha, doğru.
Ee, çünkü zaten e, hani soya kıymasını pişirirken kalan su herhalde yetti. Şimdi, şimdi yani vegan olmayan bir tarife adapte ediyoruz. Orada o şekilde diyordu. Ee, gerek siz de muhtemelen gerek duymayacaksınız o soğan suyunu kullanmaya.
Kıvamını anlarsınız zaten ya. Bizimki gibi bir kıvam. Şimdi yağı kızdırıyoruz.
Öyle bir kıvama gelince
Çok kızgın yağ atıp kızartacağız. Sonra yiyeceğiz. Hadi hayırlısı. Köftelerimiz
oldu.
harika oldu. Şöyle yakınlarınıza da getirelim. Oh. Evet. Harika pişti. Çıtır çıtır ama içi biraz yumuşak.
Yumuşak ama tadı efsane. beş yıldır veganım.
Öyle bir şey yok.
Yediğim en güzel vegan köfte. Kendim yaptım diye demiyorum.
Benim de. <laughs>
<laughs> Şebnem'le birlikte yaptık diye demiyorum.
Yok. Olağanüstü oldu.
Ee, bayağı başarılı oldu. Sadece içi biraz yumuşak kaldı. Onun da soya kıymasında biraz su kalmıştı. O etken olmuş olabilir. Hani siz yaparken su daha e, koyarsanız daha güzel olur diye tahmin ediyorum.
Daha az koyun. Hemen yapın, yiyin. Biz şu an soğanımızı da doğradık. Domatesimiz de var. Gösterelim değil mi?
Aydın'dan gelme.
Bak. Şimdi köfte ekmek yapacağız. Hadi afiyet olsun hepinize. Bay bay.